Eskişehir'in Seyitgazi ilçesindeki Küllüoba Höyüğü'nde sürdürülen arkeolojik kazılarda yaklaşık beş bin iki yüz yıl önce yaşayan topluluklara dair dikkat çekici bulgulara ulaşıldı. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nden Profesör Doktor Murat Türktekin, höyüğün mezarlık alanında bugüne kadar yüz altmıştan fazla iskeletin çıkarıldığını belirterek çocuk ölümlerinin oldukça yüksek oranda olduğunu söyledi. Beslenme biçimlerinde tahıl ağırlığının öne çıktığını, ancak bazı bireylerin protein açısından daha zengin beslendiğini ve farklı gömüldüklerini ifade etti. Araştırmalarda ayrıca sosyal çatışmalara işaret eden bulgular da ortaya çıktı. Özellikle taş sanduka mezarda bulunan otuz dört yaşlarında bir erkek ile on iki yaşlarında bir çocuğun kafalarına sert bir cisimle vurularak öldürüldüğü belirlendi. Türktekin, bu bireylerin muhtemelen toplum içindeki konumları nedeniyle hedef alınmış olabileceğini dile getirdi. Hacettepe Üniversitesi'nden Doktor Demet Delibaş ise mezarlıkta yüz altmış civarında iskelet incelendiğini aktararak, taş sanduka mezarda bulunan iki bireyin küt bir silahla öldürüldüğü açıkça görülüyor. İlerleyen dönemlerde bu tür bulguların artabileceğini düşünüyoruz, dedi.